Merhaba sevgili dostum, ben Gökhan Göksünlü. Koç'la Hasbihâl'in ikinci bölümüne hoş geldin. Bu bölümde biraz yalnızlık üzerine konuşacağız. Çayını kahveni hazırladıysan hadi başlayalım. Zaman zaman hepimiz bir çaresizlik girdabında yalnız bir şekilde sürüklendiğimizi hissederiz. Zor anlarımız daha zor, sıkıntılı tüm zamanlarımız daha da sıkıntılı olur sanki. Birine seslenmek, elimizi uzatmak istediğimizde usulca geri çekeriz. Bu bazen yalnız hissettiğimizden olur, bazen de gerçekten yalnız olmak isteyişimizden. Bazen ben de yalnızlığın garip bir şey olduğunu düşünüyorum sevgili dostum. Özellikle yalnızlığın üzerinde düşünmeye başladığım zamanlarda düşünüyorum bunu. Düşünsene, yeryüzünde o kadar insan olmamıza rağmen bazen kendimizi hiç kimsesiz hissedebiliyoruz. Çevremizde onlarca insan, arkadaş, eş dost varken bile bazen yalnızlığın esiri oluyoruz. Asırlardır insanlarda bulunan bu his bizi de alıveriyor avuçlarına. Evet, asırlardır diyorum sevgili dostum. Çünkü yalnızlık üzerine o kadar çok şey yazılmış, çizilmiş ve söylenmiş ki. Kimileri güzellemesini yapmış mesela bu hissin. Clarice Estes, yalnızlığı gündelik hayatın koşuşturmacası içinde duyulması olanaksız olan iç benliğimizi dinlemenin bir yolu olarak görmüş. Gündelik hayatın koşuşturmasından kendimize doğru bir koşu yapıyoruz adeta, öyle değil mi? Pek tabii çoğu insan Estes gibi bakmamış yalnızlığa. Kimileri de kötülemiş, lanetlemiş, uzaklaşmak, hatta kaçmak istemiş. Mesela Orhan Veli çok bilinen yalnızlık şiirinde yalnızlığı korkunç olarak nitelendirmiş. Bilmezler yalnız yaşamayanlar nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle, nasıl koşar aynalara bir cana hasret bilmezler. İşte sevgili dostum, şiirlerde, şarkılarda, filmlerde bile hep konuşulmuş bu yalnızlık. Herkes farklı tepkiler vermiş belki ama mutlaka öyle ya da böyle bahsetmiş yalnızlıktan. Yani yalnızlık bir yerde hep bizimle birlikte gelmiş ve yanımızda bir yerlerde var olmuş aslında. Hatta Aldous Huxley'nin çok güzel bir sözü geldi aklıma. Vücut bulmuş her ruh yalnızlığa mahkumdur. Bazen öyle anlar oluyor ki insan usulca kendi kabuğuna çekilmek istiyor. O zamanlar yalnızlığın iyi bir şey olduğunu bile düşünüyor. Hep kötümser baksak da bu yalnızlığa iyimser ve bireysel bir tarafının olduğunu da söyleyebiliriz aslında. Bazen düşünmemize, düşüncelerimizin berraklaşmasına, kaçırdığımız şeyleri görmemize, soluklanmamıza neden oluyor yalnızlık. Kendimizle baş başa kalıp oturuyoruz. Usulca kendimizi tanıyoruz.
Ayrıca Engin Geçtan İnsan Olmak kitabında yalnızlığı şöyle tanımlıyor. Bir insanın kendi seçimiyle ve geçici olarak yalnızlığa çekilmesi ise çoğu kez yapıcı ve yaratıcı sonuçlar doğurur. Yaratıcı insanlar yapıtlarını ya da buluşlarını ancak böylesine yapıcı bir yalnızlık sürecinde ortaya çıkarabilirler. Bir başka deyişle yaratıcı kişi gerektiğinde yalnız kalabilmekten korkmayan insandır. Yaratıcı insan ancak yalnız kalabildiği zaman içsel dünyasının zenginliklerine inebilir. Fakat bazen de anlattığımız kadar güzel olmuyor tabii. Yalnızlık hissi esir alıyor bizi. Anlaşılmadığımıza, etrafımızda kimsenin olmadığına karar veriyoruz. Bu da bizi bir girdabın esiri yapıyor. Anlaşılmadığımız ya da yargıya boğulacağımızı hissettiğimiz zamanlarda nasıl kendimizi ifade edemiyorsak aynı şekilde yalnızlık çevreliyor dört tarafımızı. bin dokuz yüz seksenlerde yapılan araştırmalarda dünyada yalnızlık hisseden insan sayısı yüzde yirmi iken bu oranın günümüzde yüzde kırk ellilere dayandığı ve gün geçtikçe de arttığı tespit edilmiş. Aslında bu kadar sosyal, teknolojik bir dünyada yalnızlığın oranının artması garip değil mi sence de? Değil ne yazık ki sevgili dostum. Hani şu kalabalıklar içinde yalnızlıkla ilgili söylenen o sözler var ya, bir yerde doğru bir tespit haline geliyor. Sosyal olarak da, psikolojik olarak da insanlar günümüzde oldukça yalnız hissedebiliyor. Duruma biraz daha psikolojik yanından baktığımızda Carl Gustav Jung'un çok güzel bir betimlemesi geliyor aklıma yalnızlıkla ilgili. Yalnızlık, insanın çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu bazı görüşlere sahip olduğu zaman kendisini yalnız hisseder. Yani bu söze göre insan anlatamadığında ve anlaşılamadığında kendini yalnız hissediyor. Kötü bir gün yaşadığını düşün sevgili dostum. Eve geliyorsun. Evdeki herhangi birine gününü anlatıyorsun. Kötü gününü iyiye çeviremese bile seni dinliyor. Sana destek oluyor ve yanında olduğunu belirtiyor. Yatağına giderken kötü gün geçirmiş olsan bile bir yerlerde daha iyi hissettiğinin farkına varıyorsun. Aslında bir şeyleri paylaşamadığımızda, anlatamadığımızda kendimizi yalnızlık girdabının içinde buluyoruz. Yalnızlığın tanımı hepimize göre farklı olsa da bir yerde bizi kendi içimizdeki bir girdaba sürüklüyor. O girdaptan çıkmak ise yine bizim çabamıza kalıyor. Samimi bir şekilde sadece sana şunları söylüyorum. Zaman zaman yalnızlık hissini hissetmeyenimiz yoktur sevgili dostum. Fakat bazılarımız daha kolay ve sık bir şekilde yalnızlık duygularına kapılabilir. Şayet sen de sürekli geçmeyen ve dindirilemeyen duygusal yalnızlığı hissettiğini düşünüyorsan ve bu seni olumsuz etkiliyorsa profesyonel bir yaşam koçundan veya bir uzmandan yardım alabilirsin.
Ama hepimizin yalnız hissettiğimiz anları olmuş olduğunu ve olacağını unutmamalısın. Bu bölümün sonuna yaklaşırken sana bu konu ile ilgili uzmanların tavsiye ettiği basit ve etkili bir yöntem söyleyeceğim. Günlük tutmak. Evet evet, bildiğimiz eline kalemi al ve hislerini, düşüncelerini, yalnızlığını günlük yapraklarıyla paylaşmayı dene. Hislerini, duygularını daha iyi anlamanı ve kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaktır. Ayrıca yazmak çok kuvvetli ve faydalı bir eylemdir. Bunun detaylarına sonraki bölümlerde birlikte iniyor olacağız. Bazen kendinle vakit geçirmenin, kendini keşfetmenin de güzel bir şey olduğunu hatırlamalısın. Sohbetimizi benim de çok sevdiğim Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın bir şiiriyle bitirmek istiyorum. Ilık bir su gibidir içimdeki yalnızlığım. Yalnızlığım ruhumda uzak bir ses gibidir. Her sabah ufuklardan mavi şarkılar gelir ve her sabah ürperir içimdeki yalnızlığım. Güneşim aydan sarı, yarınım dünden zorsa, sarsın artık ömrümü tunç kandillerin izi. Yalnızlık, iç dünyamızın derinliklerine yolculuk yaparak ruhumuzla samimi bir bağ kurma fırsatı sunar. Unutma sevgili dostum, kalabalıklar içinde bile en değerli arkadaşın kendinsin. Bu yüzden bu bölümü seni sana emanet ederek bitirmek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.